Merhaba arkadaşlar. Bugün e, mısır unu öğüttük değirmende ve şey böyle eliyoruz onu. İçinin inceleri altına geçiyor. Kalın kepekleri de dışarıda kalıyor işte. Ekmeklik, ekmek yapmak için mısır unu değirmende öğütmüşüm de bugün. Böyle kalınlarını da böyle çöpe döküyorum. Çöpe değil de inekler yiyor yani, bunu versem ineklere veriliyor. Ay. Adam ne kadar ince öğütmüş ya. Adam ne kadar ince öğütmüş. Önceden köy değirmenlerine giderdik. Köyümüzde değirmenimiz vardı. Yine var ama şimdi susuzluk var ve maalesef değirmenlerimiz şimdi çalışmıyor öyle. Onun için ateş değirmenine götürüyoruz şeye, çarşıda elektrikle çalışan değirmene götürüyoruz. Ve onun köydeki sularla dönülen değirmen kadar tadı olmuyor bunun. Bu yakıyor çünkü elektrikle yanıyor, böyle sıcak sıcak oluyor. Mısır ekmeğini ben çok seviyorum ayrıca. Meşhur kara lahana. Kara lahananın yanında da yeriz. Ee, balık kızartırız. Özellikle. Ee, bir de kara lahana çorbasında falan da çok güzel olur. İşte. Tamam.